Merhaba sevgili arkadaşlar, Ordu İl Milli Eğitim'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özge Uygun. Bu dersimizde sizlerle yazım kurallarını işlemeye devam edeceğiz. Bugünkü başlığımız yazım kuralları 3 olacak. Ancak kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayınız diyoruz. Dersimizde başlayalım hemen. Yazım kuralları 3'ümüz gelsin sevgili arkadaşlar. Tarihlerin yazımı. Tarihler nasıl yazılır? Eğer belirli bir güne işaret ediyorsak ay isimleri de gün isimleri de büyük harfle başlar. Ya bir tarih veririz 2020, 2021 değil mi? 2022, 23 gibi ya da yanında bir gün, yani günü ifade eden bir rakam kullanırız, sayı kullanırız. 20 Aralık Salı günü dediğimizde 20 Aralık Salı günü. Bakın 20'yi kullandığım için, yani belirli bir güne işaret ettiğim için Aralığın A'sı da Salı'nın S'si de büyük harfle yazılır sevgili arkadaşlar. Belirli bir güne işaretten kastımız bu. Peki böyle olmasaydı da 2020 Aralık deseydim ben. 2020 Aralık ayında deseydim. 2020 bakın Aralık dediğimizde yine belirli bir zamanı işaret ettiniz. O halde ne diyeceksiniz? Yine ay ismini büyük harfle yazacağız. Diğer maddemiz gelsin. Burada da diyoruz ki belirli bir gün işaret etmiyorsak burada ay ismini de gün ismini de küçük harfle yazıyoruz. Aman ha dikkat. Sonbaharın en güzel ayıdır Ekim dediğimizde bakın bir işaretimiz var mı? Yanında bir sayı kullandık mı? Hayır. O halde nasıl yazacağız? Ay ismini küçük harfle ifade edeceğiz. Peki doğru kullanımlarımız gelsin. Bunlar doğru kullanımlarımız. Bakın biz istersek gün, ay, yıl arasında eğer rakamları kullandıysak nokta kullanabiliriz değil mi? 20.05 2022 derken gün, ay, yıl arasında nokta kullandım. Bu doğru bir kullanımdır. Yok nokta kullanmayacağım ben diyorsanız şayet ay isminizi de yazı ile ifade ettiyseniz o halde hiçbir işaret kullanmıyoruz. 20 Mayıs 2022 diyoruz. Bakın bu da doğru. Peki devam edelim. Nokta da kullanmayacağım. Yazıyla da yazmayacağım ama yazacağım diyorsanız illaki o halde 20.05 2022 derken bakın burada ne kullandık? Eğik çizgi kullandık. Bu da doğru bir kullanımdır. Karşımıza birçok yerde çıkıyor tarihlerin yazımı. Diğer başlığımız gelsin buraya hemen. Diyoruz ki kısaltmaların yazımı. İlk kuralımız nedir? Diyor ki kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltması yapılırken her kelimenin büyük olmasına aman özen gösterin diyor. Bakın bunlar Birden fazla sözcükten oluşan özel isimler değil mi? Birçoğu. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Dil Kurumu, birden fazla sözcükten oluşan bu özel isimlerin kısaltması yapılırken her sözcüğün ilk harfini alacaksınız. Büyük yazacaksınız. Amana aralarına da herhangi bir noktalama işareti getirmeyeceksiniz. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi derken bir noktalama işaretimiz yok ve her sözcük ilk harfi alınarak büyük yazılmış. Yine aynı şekilde devlet su işleri derken D, S, İ. Bakın her bir sözcüğün ilk harfini aldım, büyük yazdım ve aralarına da herhangi bir noktalama işaretleri koymadım. Türk Standartları Enstitüsü. Bakın ne yaptık? Herhangi bir noktalama işareti kullanmadık. O halde kuralı birazcık daha yalınlaştırarak söylüyoruz. Birden fazla sözcükten oluşan bir özel isim. Bunun kısaltması yapılırken aralarına herhangi bir noktalama işareti lütfen koymayın. Artı her sözcüğün ilk harfini alın, büyük yazın ve sizin kısaltmanız böylece oluşmuş olsun. Peki bunun istisnası yok mu? Tabii ki var ama sakın bunu unutmayalım. Nokta kullandığımız yer var. Bakın iki tane istisnamız var. Türkiye Cumhuriyeti derken, Türkçe derken bakın burada nokta kullanıyoruz değil mi? Bu bir istisnai durumdur aman arkadaşlar. Bunu da aklımızın bir köşesinde mutlaka ve mutlaka tutalım ve kurallarımıza hızla devam edelim sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki kuruluş, kitap, dergi ve yön adlarıyla ölçülerin dışında kalan kelime veya kelime gruplarının kısaltmasında ilk harfle birlikte kelimeyi oluşturan temel harfler dikkate alınır. Bir sözcükten oluşan özel ismi kısaltıyoruz. Özel isimse şayet bu. Bakın çok dikkat edin buraya. Özel isimse zaten büyük harfle başlayacaksınız. O halde kısaltmaya da büyük harfle başlayın değil mi? Almanca'nın kısaltmasını yapıyorsunuz. Tek sözcük, özel isim, büyük harfle başlayın ve birkaç kelimeyi dikkate alın diyor. Almanca bakın ne yaptık? İlk harfimiz büyük. Ama yok. Cins ismin kısaltmasını yapıyorsak zaten cins isimler küçük harfle yazılır. Bakın kuralı yalınlaştırdık. O halde diyoruz ki tek sözcükten oluşan özel isimlerin kısaltmasını yapıyorsak ilk harfi büyük yazıyoruz. Diğer birkaç harfi dikkate alarak küçük yazıyoruz. Sonuna da ne koyuyoruz? Nokta. Cins isimlerin kısaltmasını yapıyorsak küçük harfle başladık. Birkaç harfi dikkate aldık ve sonunda yine ne kullandık? Nokta kullandık sevgili arkadaşlar. Hemen diğer bir kuralımızı da getirelim buraya sevgili arkadaşlar. Gelsin. Diyoruz ki bu kısaltmaları yaparken bazı ekler de kullanıyoruz değil mi? Kısaltmalara getirilen eklerimiz var. Bunları nasıl kullanmalıyız? Doğru kullanımlar nasıl? Hadi bunları işleyeceğiz bu kuralda da. Küçük harfle başlayan bir kelimenin kısaltmasını yapıyorsak. Mesela santimetre, kilogram, milimetre, kuruş. Bunların kısaltmasını yapıyorsak zaten küçük harfle başlıyorduk. Ölçü birimleri, ağırlık birimleri, para birimleri falan gibi. Peki küçük harfle başladık biz burada. Kilogram, kuruş. Peki bunların eklerini nasıl yazacağız? Kelimenin okunuşunu esas alarak yazıyoruz. Santimetreyi bakın okunuşunu esas alarak yazdık.
Kilogramdan, KG'den demiyoruz aman milimetreden diyoruz ama okunuşunu esas alıyoruz. Yani açılımına göre eki getiriyoruz. Peki biraz önce söylediğimiz birden fazla sözcükten oluşan özel ismin kısaltmasına gelen ekler nasıl? Bu sefer de kısaltmayı dikkate alarak getiriyoruz. Bakın T, B, M, M, Y diyeceğiz. Doğru kullanım budur. Siz eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi ne olarak ifade ederseniz bu bir yazım yanlışı olur sevgili arkadaşlar. Açılıma göre değil, kısaltmanın son harfinin okunuşuna göre getireceğiz. Ama burada bir de şuna dikkat edelim. Lütfen bizde K sesi var, K sesi yok. TDK demeyelim lütfen, TDK'den diyeceğiz değil mi? TDK'nin diyeceğiz. Buna da dikkat edelim. Diğer bir kuralımız da hemen gelsin. Diyoruz ki kısaltması büyük harfle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara gelen eklerde siz kısaltmanın okunuşunu esas alabilirsiniz. Bakın Aselsan, BOTAŞ, NATO, UNESCO bunların hepsi kısaltma. Ama biz burada açılımı değil kısaltmayı esas alarak eki getireceğiz bu sefer. Yani bir önceki kuraldan biraz farklı, dikkat edelim hemen buradan. BOTAŞ'ın diyoruz değil mi? NATO'dan, UNESCO'ya gibi ifadeler kullanıyoruz. Sevgili arkadaşlar, tarihlerin yazımı ve kısaltmaların yazımından bahsettiğimiz bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.